Uh, this library just explains what kings have done, the doings of kings.
Dingir, Tanrı, Tanrı. Dingir, İrmoşini, Eyliye, Susini A, Sarduri Şe, Argıştini.
A, a Assyrian uh, queen, and the king took him
Argışti oğlu Sardur burada Tanrı İrmoşini için bir tapınak inşa ettirdi diyor.
here in order to learn how to write and how to, uh, how to write.
İölü adniyesini mentuşela eşbiyeli işçini şebima u aşe dingir haldi.
Because I think I think more were, were more technological writings, and then they start to write and uh, yeah, yeah, they start to write in their own alphabet somehow.
Urartu insanı tanrıları Haldi'ye o kadar bağlıymış ki ne yapmışlarsa ondan medet umarak işe başlamışlar. Diyor ki burası bir dağdı, bir çöldü, hiçbir şey yoktu. Hiç kimse tarafından bir şey yapılmamıştı. Ama ben Tanrı Haldi'nin izniyle burada eyalet merkezi olarak bir şehir kurdum diyor.
King saying there was nothing in the hills, it was just plain hills, and I, with the help of God Haldir, made all here and made a city here that flourishes, that has lots of here.
Ya Dingir Haldi. Uş meştişe iştiniye men nişe bimani eşbiye ulae eba uşe gu gu ni a ni ni. otuz beş kilometre ileride hoş herhalde oradan geliyoruz.
Hı, Hoşaf'tan.
Hoşaf'tan mı? Oranın orijinal adı Guguna.
The Hoşap
Guguna. Guguna çayından buralara kadar su kanalları açtırmış.
its original name is Google.
Evet, Guguna, Guguna, ini, ini. Buralara su geliyor. Kuş meştişela eşbiyeni, eşba ula esar diye bu suyla bağlar, bahçelerle güzel bir şehir meydana getiriyor.
And using this water, he made fields and gardens,
Ya, getiriyor. Maninişe eba uşe di u a sarduri hinilişe. Şehrin adına da kendi adını veriyor.
and as the name of the city, he gave his name to the city.
Bütün Urartu kralları öyle yapmış. Nerede bir kale yapmışlarsa Rusa Hinili, Menua Hinili, Argıştı Hinili gibi
His name to the city.
Hı hı.
So the city is called as his name.
kendi adını veriyor. Sarduri Hinili diye e, tanıtmış. Evet.
And it was Sarduri. Sarduri, Sarduri, I, I guess something.
Maninine Dingir Haldi, Dini Dingir Haldi, Tanrı Haldi'nin gücü ile ve onun izniyle diyor Dini Dingir Haldi.
With the help of God Haldir, maybe.
Eşbiye ula e argıştişe la eni. Bütün bunları diyor ben babam e, olan Argışti'nin anısına, onun hatırı için yaz,
I did this.